Selamun Aleyküm arkadaşlar. Hayırlı günleriniz olsun inşallah. Ben bir bayram mesajı bırakmak istedim. Hepinizin bayramını en içten dileklerimle kutlarım. Rabbim daha nice nice bayramlar göstersin hepinize. Cümleten hayırlı bayramlar. Rabbim sağlık, sıhhat, huzurlu bir şekilde bayram geçirmenizi nasip ediyorum. Biliyorum bu sene biraz böyle buruk bir bayram oldu. Hele hele Türkiye'dekiler için sokağa çıkma yasağı var. Millet hani birbirlerine gidemiyor, edemiyor. Akraba ziyaretinde falan bulunamıyor. Kimisi işte İstanbul'da yaşıyor, kimisi mesela Ankara'da. İstanbul'dan Ankara'ya falan işte gidişler yasak. Hatta yani en önemlisi dışarıya çıkmak yasak. Belki de böyle daha doğrusu oldu. Yani ben birisine daha bunu demiştim. En azından hani bir de trafik kazaları olmayacak. Yani yoksa hep bildiğiniz üzere bayramda yani çok trafik kazaları oluyor. Bu 3 gün içinde veya bayramda Türkiye'de ne kadar 9 gün bayram tatili mi ne var herhalde? 9 gün herhalde. Bu 9 gün içinde süre zarfı içerisinde bayağı bir vefat edenler oluyor. Daha önceki vefat edenler için de Allah gani gani rahmet eylesin. Ruhları şad olsun inşallah. Ben böyle kısa bir böyle video bir yapmak istedim. Millet hani bayram mesajı falan diye şey yapmış, resimli falan böyle. Ben de sizlere böyle bir selam vereyim istedim. Bayram mesajı. Buradan bütün YouTube aileme, bütün YouTube sevdiklerime, beni seven, sevmeyen herkese selam olsun. Herkesin bayramını mübarek olsun. Herkesin bayramını en içten dileklerimle kutlarım. Dediğim gibi daha nice nice bayram görün inşallah. Böyle koronasız, virüssüz inşallah bir bayram geçirmenizi diliyorum. Ha benim de bir de tek temennim bu. Bir de bunu aileme de söyledim. İki ay sonra aşağı yukarı 2 veya 3 ay sonra mı ne bir de Kurban Bayramımız var. İnşallah o zamana kadar her şey daha düzelmiş olur. Sokağa çıkma yasağı da falan olmaz Türkiye'de inşallah. Yani o zamana kadar bu koronavirüs geçerse işte hani en azından akraba ziyaretleri de olur. Birbirimize gelip gideriz. İşte büyüklerimizin ellerini öperiz. Küçüklerimizin de gözlerinden falan işte bildiğiniz üzere. İnşallah o zamana kadar tek temennim o yani. O zamana kadar inşallah bu virüs kalkar. Size de buradan annemin evinden selam göndermek istiyorum. Annem de diğer odada. Ondan da bayramlaştım da fakat işte hani el öpme yani olmuyor tabii ki. Hani uzaktan uzağa yani. Mesafeli de oturmamız lazım, şart.
Durumlar böyle arkadaşlar. Vallahi ne anlatayım size. Kısa bir dediğim gibi bayram mesajı vermek istedim. Umarım bu bayram mesajımı da gerekli mercilere, gerekli yerlere de ulaşır. Benim YouTube aileme, dediğim gibi beni seven, sevmeyen, bayağı bir koskocaman da bir aile olduk. Yani benim de yaklaşık 500 oldu. Yani benim için de bu büyük büyük çok büyük bir başarı. Gerçekten yani ben bu kadar olacağını hayatta kesinlikle tahmin etmiyordum. Ha şimdi çıkanınız bazen olacak diyecek belki, aman 500'de neymiş ki diyecek. Benim 1500, 2000, 3000, hatta buradan Mevlüde'ye de selam olsun, ona da selamımı göndereyim. Onun da maşallah ama bayağı emek veriyor. Biliyorum bazılarınız da daha çok emek veriyor. Benim de belki emeğim var ama az bir şey. Yani ben aslında hani bu videoyu da çekmeyecektim. Salı gününe kadar, salı günü de güzel bir yere gideceğim. Orada da güzel bir videolar çekeceğim inşallah. Güzel bir YouTube buluşması olacak inşallah. Orada da birkaç arkadaşlarla işte bayramlaşma olacak. Hoş sohbet işte, bilmiyorum bir şeyler olacak işte. Oradan da size birkaç tane videolar atarım. Salı günü atamam ama salı günü oraya gidiyorum. Artık çarşamba mı atarım. Hafta sonu mu atarım. Belli olmaz. Ben de durumları böyle arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. Benden yana hakkım sizlere helal olsun. Dediğim gibi inşallah bir dahaki bayramda, yani Kurban Bayramı'nda böyle bir bayram yaşamayız. Yani daha da eskisi gibi daha güzel bayramlar yaşarız. Yani işte el öpmeyle falan, birbirimize şey yapmayla, gelip gitmeyle inşallah o zamana kadar da bitmiş olur. Dediğim gibi bu koronavirüs. Daha yaklaşık herhalde 3 ay kadar bir süre var. Ya da 2-2,5 ay neyse. O zamana kadar da işte tek dileğim o zamana kadar bu virüs geçer. Allah'ın izniyle. Benden bu kadar arkadaşlar. Dediğim gibi hakkınızı helal edin. Kendinize iyi bakın. Türkiye'dekilere de selam olsun. Buradan Türkiye'dekilere, Azerbaycan'daki kardeşlerime hepsine selamlar olsun. Beni dinlediğiniz için yani çok teşekkür ederim. Fazla da çene çalmayacağım. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.